Türk halkı fakirleşiyor, Türk halkı batıyor. Devletin durumu ortada, rezervler ortada. Bu kadar kötü durumdayken bankalar tarihi rekorda kar elde ediyorlar. Rubil abi.
Evet.
Ama kar elde ettikleri halde şu anda BDDK'nın bu kararı, yani bankalar bu kararla beraber şirketlere kredi veremiyorsa bu bankaların da zor durumda olduğunu ya da olacağını göstermez mi?
Hepsi. <laughs> Şimdi Ferit şöyle, tabii ki olur. Şöyle. Şimdi bankalar kredi nereden verirler? İki tane bankaların kaynağı vardır. Bankaların kredi vermek için iki tane kaynağı vardır. İç kaynağı vatandaştan tasarruf etmek isteyen insanlarından topladıkları mevduat kredi vermek için kaynaklarından birisidir. İkincisi nedir? İkincisi de yurt dışından sendikasyon kredisi dediğimiz döviz cinsi kredileri getirir, içeride dağıtırlar. Kime? İş dünyasına, talebi olana, ihtiyacı olana. Şimdi kimse unutmasın ki politika faizini %14'te tuttum. Mevduat faizlerinin de üst sınırını %17 olarak belirledim dediğin an hiçbir banka o bahsettiğim mevduat ve sendikasyon kaynağına artık sahip değil demektir. Bankaların kredi dağıtabilmelerinin yolu birilerinin tasarruflarını alıp ihtiyacı olan iş dünyasına, yatırım alanlarına, ticaret alanlarına kredi olarak dağıtmaktır. Aradaki kendi giderleri ve makul karından da kar etmesidir. Şimdi bankaların şikayeti niye başladı biliyor musun? Bankaların şikayeti şuradan başladı. Mevduat faizine %17'nin üzerinde faiz veremezsin diye bir yasak geldi. Politika faizi %14. Buna vatandaş teveccüh etmeyeceğine göre buna bir vatandaş olarak bizler tasarrufumuzu %14 ile 17 ile değerlendirmek ister miyiz? İstemeyiz.
Tabii.
Böyle olunca ne yaptı devletimiz? Sözde ucuz krediyle sanayimizi, imalatımızı, iş dünyamızı, ihracatımızı geliştireceğiz diye devletimiz dedi ki siz yorulmayın, ben şimdi size iki tane araç, ürün üreteceğim. Enstrüman vereceğim size. Birisi Merkez Bankası'ndan fonlama yapıyorlar. Fonlama dediğimiz bu reoskont kredisi, yani bankaların nakit akışını düzenleyecek şekilde bazen bir haftalık, bazen bir aylık, bazen 3 aylık vadelerde reoskont kredisi dediğimiz krediler veriyorlar. Bunun fonlama miktarı 1.25 trilyon dedim zaten daha önce, farkındayız.
Evet, söylemiştin.
Bugün de açıklandı ki 1 trilyon 18 milyar TL'de şey var.
KKM büyüklüğü olmuş. Şimdi biz hep anlatıyoruz ya, 182,4 milyar dolar da bir yıldan kısa vadeli borçlar, dış borcumuz var diyoruz. Ve diyoruz ki bunun 138 milyar doları da kimin diyoruz? Özel sektörün diyoruz. Bu özel sektörün içinde en büyük paya sahip olan finans kesimi olarak bankalardır. Yani bugün ben size söyleyeyim. Bugün itibariyle bankaların kullandırdığı toplam kredi miktarı 6 trilyon, çok özür dilerim, ben gerçeğe aykırı bilgi vermemek için titizlikle bunu söylemem lazım. Tam olarak 6 trilyon 345 milyar krediler verilmiş. Ferit, bunun bankaların öz kaynağı bu kredilerin %10'u civarındadır. Öz kaynağı dediğimiz sermayesi, kendi öz kaynağı. %90'ını, yani şu kredilerin %90'ını ya mevduattan toplayacaklar ya sendikasyon kredileriyle finanse edecekler. Böyle bir finansman kaynağına ihtiyaçları var. Şimdi bizim sağlıklı bir para politikası dediğimiz, finansal istikrar dediğimiz hem mevduat toplama mekanizmalarının ekonominin kurallarına göre olması lazım, hem kredi dağıtma mekanizmasının ekonominin kurallarına göre olması lazım. Bunları piyasa kuralları dışında devlet olarak kumanda ekonomisiyle ben belirleyeceğim dediğinde işte karşılaştığımız manzara budur. Nitekim Garanti Bankası'nın İspanyol sahipleri dediler ki geçen yıl 59 milyar TL kar etmişiz bütün bankacılık sistemi ilk 5 ayda. Bu sefer de 2022'nin ilk 5 ayında da 200 milyar kar ettiğimizi açıklıyorsunuz. Ama bize enflasyon muhasebesi uygulatmayarak enflasyonla eriyen öz kaynaklarımızı ve enflasyonla eriyen karlarımız üzerinden de kurumlar vergisi alarak aslında bizim öz kaynaklarımızı tüketiyorsunuz dediler. Ferit, şimdi biz geçen programda diyoruz ki bankaların karları %374 arttı diyoruz. Doğru, rakamlar bunu gösteriyor. Öbür tarafı dinliyorsun, o da diyor ki bunlar fiktif rakamlar, nominal rakamlar. Enflasyondan bunları arındırdığımızda göreceksiniz ki biz böyle kar etmedik. Hatta tam aksine öz kaynaklarımız enflasyon karşısında eridiği için biz kar mar etmiyoruz. Onlar da onu diyor.
Farkında mısın? Kime dokunsan ah işitiyorsun. Niye? Ekonominin kurallarını bozduğun için. Peki bunu niye yaptık? Bunu şunun için yaptık. Bütün dünya enflasyondan kaçınırken, finansal istikrarı sağlamaya çalışırken fazladan para bolluğu sebebiyle oluşmuş talebi dizginlemeye ve emtia fiyatlarından kaynaklanan enflasyon işiyle mücadele edebilmek için para politikasının bütün araçlarını kullanırken bizim önümüzdeki seçim sebebiyle ekonomiyi soğutmayı göze alamıyoruz. Enflasyonla mücadele gibi bir amacımız olamıyor ve sanal bir şekilde enflasyon ortamında herkes ekonomik canlılıktan payını alsın diye geleceğimizi, önümüzdeki yılları ve çocuklarımızın geleceğini satarak bir algı imparatorluğu oluşturduk. Şu an yaşadığımız bu. Bak
Bak şimdi bugünün haberini vereyim dedin ya ekonomi bilimi diye. Arada haberler vereyim de izleyicilerimize. Bugün İsveç Merkez Bankası da faiz arttırarak hatta arttırdı ve önümüzdeki aylarda da yine faiz arttıracağından bahsetti. İsveç ayrı bir yandan, Avrupa Birliği ayrı bir yandan, ABD ayrı bir taraftan birçok Merkez Bankası'nın aldığı karar ortada. Biz maalesef faiz yükseltmek iyi bir şeydir diye demiyorum bunu ama biz maalesef hani Rubil abi demin dedi ya ekonomi biliminin kurallarına göre deyince aklıma geldi birden. Hala bir inat uğruna faiz politikamızı aynı şekilde devam ettiriyoruz ve bunun sonucunda da bedelini toplum olarak ağır bir şekilde ödedik, ödemeye devam ediyoruz. Ha bizi idare edenlerin Rubil abi faiz konusunda ne kadar kararlı ya da ne kadar bunu bilerek yaptığından da şüphelerim var açıkçası. Çünkü Merkez Bankası anlamında faizi yükseltmezken diğer taraftan faiz batağına batmış bir haldeyiz ya.
Ferit bak şimdi.
Bunu da anlayamıyorum yani.
Güzel kardeşim, o zaman bir şey söyleyeyim sana. Yani bunlar gerçekten tadımızı tuzumuzu kaçıracak örnekler. Dün birkaç arkadaş evde ziyaretime geldiler. Ekonomi konuşuyorduk, sohbet ediyorduk. Ya bu enflasyonun halkın yoksullaştırması, ezmesi, milletin gelir dağılımını bozması ve insanların satın alma gücünü kaybetmesi dışında gerçekten nasıl bir zararı var diye bir konu açıldı. Bak enflasyonun, senin o faizine de cevap vereceğim. Enflasyonun sadece geniş kitleleri, dar gelirleri, sabit gelirleri fakirleştirme, yoksullaştırma ve alım gücünü kaybetmelerinin ötesinde herkesin anlaması gereken veya bütün dünyanın bu enflasyonla öcü gibi niye mücadele ettiklerini daha iyi anlayabilmemiz için bu yoksulluk dışındaki boyutunu da anlatmam lazım. Ferit, herkes lütfen biraz dikkat buyursun.
Ekonominin kanseri enflasyondur derken kastettiğimiz şu. Enflasyon ortamında hiçbir iş adamı, hiçbir müteşebbis, hiçbir girişimci, sermaye sahibi uzun dönemli verimlilik kriterlerini esas alacak, yüksek teknolojiyi gözetecek, rekabet kurallarını gözetmesi gerekecek iş tercihlerinde bulunmaz. Ne de bulunur biliyor musun? Kısa dönemli kapkaç işlerini, paramı kısa vadede nasıl kazanacağım, bunu nasıl büyüteceğim diye verimlilik kurallarını, rekabet kurallarını, yenilik arayışlarını uzun dönemli rekabet edeceği ve rekabetini de yenilikçilikle, organizasyon kabiliyetini artırarak ve teknolojisini artırarak rekabet edeceği bir piyasayı, bir ekonominin ön şartı enflasyonsuz, istikrarlı bir ekonomidir. Ferit bak tam anlatabildim mi? Yani bizim uzun dönemli fakirlikten, uzun dönemli ekonomik büyümede fakirlikten kurtulmamız ve istikrarlı büyümeye kavuşabilmemiz ve bunun adı da millete yansıyacak şekilde kalkınma olabilmesi için önce enflasyonla baş etmemiz lazım ki o yoksulluk dışındaki diğer sebepler var ya, ekonominin sağlıklı işlemesinin, kuralların, piyasa kurallarının, hukuk kurallarının, rekabet kurallarının, teknolojik yeniliklerin, marka yaratma endişelerinin olduğu bir ekonomik altyapı ve büyüme stratejisiniz olsun. Enflasyon varsa Ferit, özetliyorum, bir ekonomi enflasyona boğulmuşsa bu saydığım unsurları gözetmenize gerek yok. Ne bulursanız alırsınız ve satarsınız. Ne bulursan, ne üretirseniz satarsınız. Bak enflasyon böyle bir şeydir. Hiçbir şeyi, bu kaliteyi, teknolojiyi, verimliliği, bunların hiçbirisini düşünmenize gerek yok. Çünkü enflasyon ortamı fiyatlama davranışlarını, değerleme davranışlarını, bunların hepsini bozar. Bozduğu için de kısa vadeli rant ekonomisini canlandırır.